Hepinize merhaba arkadaşlar. O Oyunda Çekeriz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz M C S G'de. Ee, Hunger Game şey Minecraft Hunger Games'in ikinci bölümünü oynuyoruz. Ee, bazıları yani ben eskiden Hunger Games'e giremiyordum. O yüzden e, ben bu videonun altına şeyi koyacağım. Ee, yani ya bu server'ın I P'sini koyacağım çünkü ben eskiden giremiyordum. Belki siz de giremiyorsunuzdur. Yani I P'sini bilmiyorsunuzdur. O yüzden koyacağım arkadaşlar. Aha, taş kılıç, ne kadar gerizekalılar bunlar. Şunu hemen giyeyim de. Böyle yani bu fazlalık diye chest'te bırakmayın. Çünkü onları alıyorlar, sonra da geliyorlar sizi öldürüyorlar. Yani sizin zararınıza olur. Şuraya da gireyim ya, merak ettim. Allah'ım sanki beni öldürecek de. Burada kimse yoktur. Zaten adamdan da bir şey düşmedi. Öldürmeyi de bilirdin de. Ne bileyim. Yani ben öldürmezsem o beni öldürecek. Yok, bunu boş ver. Taş kılıç buluyoruz ikide bir ya. Bir demir, iki tane demir bulsak çok güzel olacak. Bakayım buralarda da bir şey olabilir mi? Yok buralarda. Aha. Güzel ya. Yani kötü değil ama çok da güzel de değil açıkçası. Şimdi buralarda hala var mı? Aha, bir tane daha. Bu boş değil. Oha lan. Şimdi gerek yok bir şeye şu anlık. Aha, burada da chest. Chest, chest.
Lan bir adam gibi bir şey çıksa o kadar da chest bulduk. Birisi gelirse boostlarım. Aha bir tane daha chest. Ah. Bir adam gibi bir şey çıkmadı ya. Bakayım demirimiz de yok. Burada aha bir tane daha chest. Ha, bu sefer güzel bir şeyler geldi. Şimdi önemsizleri mecburen bırakacağım arkadaşlar. Size dedim ama yani siz gerek kalmadığı sürece bırakmayın. Dur ben eski chest yerinde bırakayım da burada görürler çünkü. Şurada bir yerde chest görmüştüm, orada bırakayım. Çakmağımız var mı? Çakmak yok. Kötü bu. Yere mi atsam ya da? Boş ver ya, chest'e koyayım. Neredeydi lan? Burada mıydı? Yok. Üf, şuraya atacağım ya. Atacağım şuraya. Şimdi ne atayım? Şunu at. Aynen. Başka şunu at. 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 Başka at. At. Başka bir şey atmayayım. Yeter bu kadar attım. Hayret, ilk defa Hunger Games'im güzel geçiyor. Allah'ım. Bok gibi şeyler çıkıyor. Neyse bunu da alayım da atarım. Atsam mı? Atayım atayım. Çünkü çok gereksiz şeyler var ya. Bir diamond set çıksa çıkmaz ama ben yine de. Şimdi şunu at. At şunu. Şunu da at. Şunu atma. Şunu at. At. Tamam mı? Tamamdır. Başka. Aa, altı kişi kalmışız. Bir tanesi de ben. beş. Aha. Allah'ım, Allah'ım. Ya o aldı beni. Allah'ım belası ya. Oo. Adı ne lan bunun? Ranks on bir. Şerefsizi görüyor musun? Bak kesin buraya gel. Oha. Lan ben niye önceden buraya gelmedim? Neyse bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.